Herkese selamlar. Bugün bir videoda üç tane konuya birden değineceğiz. Hem <laughs> Elon Musk konusu, hem yeni etkinliğimiz, hem de yeni bir tane web etkinliğimiz. üç konuyu bir videoda çekeyim dedim. Hepsini kısa kısa çekmek işkence olabilir. Sizin için de işkence olabilir. Bu yüzden kısa oldukları için tek bir videoda toplamak mantıklı olur diye düşündüm. Şimdi <laughs> dün gündeme çıkan Elon Musk konusu vardı. Ben bunu dün çok geç fark ettim. Okulda olduğum için, derslerle birazcık fazla boğuştuğum için dün çok geç fark ettim ben bu durumu. Akşam vakti fark ettim. Bir baktım Genshin Impact zamanında bir tane mesaj paylaşmış. Dur, bu yanlış görsel. Böyle bir tane tweet paylaşmış. İşte Elon Musk Paimon to the Moon hesabını takip edin. İşte beş yüz kişi takip ettiğinde Genshin Impact'in ismini tekrardan Paimon yapacağız. İşte bir milyon takip etti mi Elon Musk yap-, Elon Musk'ı takip edeceğiz falan. İşte üç milyon kişi ulaştı mı Elon Musk'ı canlı yayına davet edeceğiz gibisinden bir paylaşım yapmışlar. Şimdi böyle bir paylaşım yaptınız. Yani adamın oyun ile alakası ne, ben bunu çözmeye çalışıyorum. Düşündüm. Hani adam bizi uzaya mı çıkaracak? Yayına çıkıp Elon Musk cosplay'i mi yapacak? Oyunun hakkında ileri görüşler mi sunacak? Oyuna kendi roketlerini mi ekleyecek? Ben zerre anlam çö- anlayamadım yani. Tamam. Sen bir oyun yapımcısı olarak bu oyuna Elon Musk'a bir gönderme yapmışsın Elon Musk ile beraber. İşte Elon Musk nasıl uzaya gitmeyi planlıyorsa sen de Hilichurl'ları yabancı uzaylıymış gibi gösterip onlarla iletişim kuran bir kişi, zeki bir kişiyi eklemişsin oraya. Hani sürekli başarıları hedefleyen birisini eklemişsin, zeki birisini. E tamam, sen göndermeyi yapmışsın zaten. Sen bu adamı stüdyoya, yayına davet etsen adam bize ne sunabilir oyun hakkında? İlgi alanımız Elon Musk'ın işte roketleri olsa ya da oyunumuz uzay temalı olsa anlayacağım, tamam diyeceğim. Aa, harbiden kendi ilgi alanımızda olan birisini çağırıyor. Ya gidip başarılı bir oyun yapımcısı çağırmak yerine neden böyle bir şey yapıyorsun? P R ekibi gerçekten ölü. Değişmedi mi? Değiştireceğiz diye yalan mı söylediler? Ben hala anlamadım. Çünkü hala iletişim sistemleri aşırı rezalet. Hala toparlamadılar. Birazdan bir etkinlikten daha bahsedeceğim. Buna yayıncı arkadaşlarımız katılabilir fakat onun da büyük bir saçmalığı var. Üzücü. Şu an ekranda da görüyorsunuz zaten streamer diye. Neyse, bu Elon Musk konusuna geri dönelim. Burada Elon Musk dedik işte Genshin Impact olmayı dört gözle bekliyorum diye de tweet atmış. Yani çok ilginç olaylar dönüyor. Burada reklama mı amaçlamışlar? Başka bir şey mi amaçlamışlar? Ama dediğim gibi ben saçma buldum. Neden böyle bir şey yaparsın? İnsanlar zaten sana karşı sinirli. İnsanlar oyunu seviyor. Ancak MiHoYo'yu sevmiyor. Zerre sevmiyor firmayı. Çünkü firma iletişim kurmasını beceremiyor. P R ekibi ya değişmedi, hala değiştirilmeyi bekliyor, ya da biz değiştirdik diye yalan söylediler. Aynı P R ekibiyle devam ediyorlar. Başka bir açıklaması olamaz çünkü cidden saçmalamaya başladılar. Bunun Japonca olan sayfasında bu tarz paylaşımlar pek yapılmıyor mesela. Japonca sayfasında yapıldığını görmedim. Sadece bu İngilizce Genshin Impact Official sayfasında paylaşıldı diye gördüm.
Cidden çok rezalet insanlar yönetiyor. İngilizce kısmını özellikle asla iletişim kuramıyorsunuz insanlarla. Ben örneğin şu content creator konusunda dedim ki ödüller hala verilmedi. Bakın benim izleyicilerim için içerik çekmem gerekiyor. Benim bu Primogem ödüllerine ihtiyacım var. Neden hala yollamadınız dedim. Bana dedi ki Ticket'tan sen yanlış kişiye yazıyorsun. Sen şu e, farklı kişiye yazman gerekiyor diyorum. Diyorum iletişim kuracağım insan kim? Onu söyleyeyim bari ona yazayım diyorum. Yazdı bana iletişim kuracağım kişiyi. Gittim Gmail'den ona yazdım. Aradan dört gün geçti, bana geri dönüş yaptılar. İşte sen yine yanlış kişiye yazdın. Bize yazmaman gerekiyordu. Bizim content creator ilgi alakamız farklı. Biz HoYoLAB'daki şeylere bakıyoruz sadece dedi. E hayda dedim, o zaman ben, ben neden buraya yönlendirildim? Yazacağım kişi kim diyorum. Beni Discord'daki adminlere yönlendiriyorlar. Onlara yazıyorum, onlardan cevap asla gelmiyor. Asla gelmiyor. Hiçbir şekilde onlardan cevap alamıyorsunuz. Merak etmeyin biz cevaplıyoruz falan diyorlar da yalan. Yalan. Tamamen yalan. Ben herhangi bir konuda işte şu video sakıncalı mı, bunda paylaşmamda sakınca var mı diye sorma, sormam gerekiyor bazen. Çünkü emin olamıyorum bazı konularda. Soramıyorum, iletişimle kuramıyorum. Ben de aman atıver gitsin diyorum. Ha normalde eskiden lig bilgiler paylaşılabiliyor muydu rahatlıkla? Evet. Şu an ama insanlar, daha doğrusu MiHoYo'nun çalışanları kendisi, firmanın kendisi işte leak paylaşanlara ağır cezalar vereceğiz gibisinden bir kural uygulamaya başladığı için birçok kişiye tüm kimliğini her yerden gizleyerek paylaşımlar yapıyor. Ya da o riski alıp paylaşıp büyük bir cezayı çarptırıyorlar. Bayağı büyük bir ceza. Yani üstünden çok zor kalkabilirsiniz. Bu yüzden ben de normalde paylaşmak isterim, konuşmak isterim. Neden beta'daki bilgileri ben de öğrenmek istemeyeyim ki? Buna ben de karşıyım açıkçası ama işte elimden bir şey gelmiyor. Benim her bir bilgim ortada. Leak bilgi paylaşamam bu yüzden de. Bu yüzden sakınca görüyorum bu durumda. Birçok kişi soruyordu neden leak paylaşmıyorsun diye. Buna da cevap olmuş oldu. Bunun dışında paylaşanlar var diyeceksiniz. İşte dediğim gibi onlar genelde kimliklerini gizleyen insanlar. Hani hiçbir şekilde önceden o hesapta bilgisini hiçbir yerde paylaşmamış olan insanlar. O yüzden bir sakınca gö- duymuyorlar kendilerinde. Ya da kolay kolay tespit edilemiyorlar. Rahatlar bu yüzden. Bir yayıncı etkinliği başladı. Dedim aa yine acaba takipçi kazandıkça Primogem kazanacağımız etkinlik mi olacak dedim. Bakayım dedim. Bunda bile sınırlama koymuşlar. Arkadaş herkes emek veriyor zaten. Burada sizin oyununuzun reklamını yapıp buradan sizinle beraber ilerlemek isteyen insanlar var. Ama siz buraya gelip sınır koyarak, insanları sınırlayarak, küçük küçük ödüller vererek yoruyorsunuz gerçekten. Yani firmanın kendisi yoruyor kendi içerik üreticilerini. Ben anlam veremiyorum. Mesela şurada başvurular için bir süre belirlemiş. Tamam. Ha, başvuru da üç gün sonra bitecekmiş. Şunu ben başvurayım. Ya bir şey kazanacağımdan da değil dedim ya, ödülleri yollamıyorlar bile. Gerçekten yollamıyorlar. Benim mailim iki aydır boş. Normalde aylık olarak yollamaları gereken şeyleri yollamıyorlar. İletişim kuramıyorum adamlarla da. Kaç yerden yazdım denedim. Artık bıktım, yazmayı bıraktım.
Mesela burada demişler ki işte belirli bir izleyici sayısına ulaştığınızda sizi beş yüz Primogem ile beraber ödüllendireceğiz. E tamam, güzel. Ama bunu sekiz yüz kişiyle sınırlandırdık. Ya yayın yapan o kadar insan var. Kimisi gerçekten yeni başlamıştır. Yeni yeni büyümeye başlıyordur. Bırak o da ödül alsın. Ha bu, bunların arasında ben de olamayabilirim bu arada. Hani beş yüz takipçi kazanmak, üç bin takipçi kazanmak kısa bir sürede benim için çok zor. Sonuçta Türkiye'de ne kadar büyük bir izleyici kitlesi var ki? O öyle ahım şahım bir şey yok. Yani bu kadar fazla yüksek hedefler koyup bu kadar az ödül koymalarını ben garipsedim zaten. Mesela burada bir şart koşmuşlar işte kat on ikide Spell Abyss'te en hızlı bitirenlere ödülümüz var, yüz kişiyle sınırlı. yüz kişi de zaten Veil olacak. Veil dışındakiler kolay kolay alamaz ki. Benim mesela Monam yok. Monam olmadığı için kesin alamam. Çok hızlı bir şekilde bitiremeyeceğim için. Yani bu tarz saçma sapan etkinlikler yapmaları, oyuncularla ilgilenmemeleri, Elon Musk yerine ciddi böyle başarılı bir oyun yapımcılarını çağırmamaları beni gerçekten garip hissettirdi. Çok garip buldum gerçekten. Neden böyle bir şey yapıyorlar anlam da veremiyorum. Neyse biz gelelim, bir tane web etkinliğimiz var. Bu web etkinliğinden bahsedelim. Herkesin mailine yollandı bu link. Buraya tıklayarak etkinliğe erişim sağlayabiliyoruz. Etkinliğimizdeki olaydan bahsedeyim. Bunu da bilerek paylaşmadım. Çünkü etkinlikte şöyle bir durum vardı. Belirli gün sayısı geçtikçe etkinliğin öteki kısımlarını açabiliyorsunuz. E dedim ben de ilk günden paylaşmayayım. Unutan olur. Sonradan hepsini bir anda yapalım diye düşündüm. Bu yüzden beklettim bu etkinliği yaparken. Şimdi etkinlikte şu kısma bir geçelim. Mesela ikinci kısım ile üçüncü kısımda bende açılmış. Güzel. Etkinliğimizdeki ödüllerimiz toplamda kırk primogem. Yapımı da hiç de zor değil. Exploration denilen kısımlara sürekli dairelere tıklayıp duruyoruz. Aloy'da yeni yeni işte yerler öğreniyoruz, taşlar öğreniyoruz. Bu ne işe yarıyor, şu ne işe yarıyor diye temel bilgiler öğreniyoruz karakterimizle. Completed dedikçe sıradaki bölgelere geçiyoruz. İşte bize bir tane soru soruyor. Sorunun cevabı nedir, ne değildir diye öğreniyoruz. İşte mesela zayıf noktası nedir diye sormuş. İşte çekirdeği zayıf noktasıdır dedik. Aa, pardon, orada çarpıya basmayacaktım. Çarpıya bastığım için başa sarıyor. Burada çarpıya basmayın, bekleyin bir süre. Ha, şimdi click to continue dedim. Şimdi oldu galiba. Evet. Mesela burası şimdi yüzde yüzde ulaştı. Victory dedi. on primogem daha alabildim. Toplamda kırk primogem alabiliyorsunuz. Web etkinliğimiz bu şekilde. Ulaşamayanlar için yine linkini de ben sabitlenen yorumda bıraktım. Buradan da yapabilirsiniz. Zaten oyununuza kısa bir sürede bu etkinliğin ödülü eklenecektir. Gelelim bir öteki etkinliğimize. Başka bir etkinliğimiz daha var. Müzik etkinliğimiz başladı. Çalgı aleti elde edebileceğimiz bir etkinlik.
Şahsen bu etkinliği ben seviyorum. Lira etkinliği geldiğinde de çok fazla beğenmiştim. Bu yüzden bu etkinlikten şikayetçi değilim. Oynanışını şöyle yapmışlar. En azından herkes sonuçta bu oyunda çok başarılı olmayabilir. Telefonu kasıyordur, bilgisayarı kasıyordur. En azından bunu akıl ederekten en düşük zorluğa normal moda Primogem ödüllerini koymuşlar. En yüksek zorlukta şansınızı ne kadar fazla zorlamak isterseniz tecrübe kitabı ve yetenek kitabı elde edebiliyorsunuz. Hani daha basit ödülleri daha zorluk seviyeleri, zor seviyelere koymuşlar. Olayımız şu, performans istiyorum ben mesela buradan. Beraber müzik çalabileceğimiz karakterler var. Bu beraber müzik çalabileceğimiz karakteri seçiyoruz, müziği seçiyoruz. Siz en üst zorluğunu, pro zorluğunu hard yapmadan açamıyorsunuz. Hard yapmak için de no-, önce normali bitirmeniz gerekiyor. Bu tarz şeyleri yaptıktan sonra sıra sıra zorlukları da açabiliyorsunuz. Her gün yeni karakterimiz gelecek buraya. Yeni yeni karakterlerle müzik çalabileceğiz. Etkinliğimizin tüm olayı bu. Katılım şartları var. Adventure rankinizin otuz veya üzeri olması gerekiyor. Aynı zamanda Archon görevi olan Wishes görevini de bitirmiş olmanız gerekiyor. Bunları tamamladığınız zaman etkinlik otomatik olarak eklenecek ve etkinliğimizin süresi toplamda on gün. Hatta ben şimdi Pro'da Maximum Combo ile beraber bir müzik çaldım Johnny ile beraber. Dilerseniz onu izleyelim. Ondan sonra da videoyu noktalayalım. Bu videoda şimdi konuşacaklarımız bu kadar olsun. Hepiniz de şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone de olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.